Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün ee, şey ne onun adı? Beleş millete araba vereceğiz. Rastgele işte. Bak bu arabayı vermem yani. Satıyorum arkadaşlar. Bu arada ee, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle araba vermeye, işte ne bileyim kışkırtma, o tarz videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya bir üç like bekliyorum, aynen üç. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Ee, bu serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız iki like işte, ay üç like atabilirsiniz. Bu arada e, Kibar Bilo vesaire abone olmayı unutmayın. Ee, orada kayıt yetkilisiyim. Oraya da gelebilirsiniz Discord sunucusuna. Ee, ben şimdi D C sunucusu açmayacağım arkadaşlar. Belki Bilal abinin sunucusunu koyarım aşağı. Oradan gelebilirsin. Belki koyarım. Emin değilim, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir fazla uzattım. Ee, bir tane araba alalım. Ne alalım? Paramız var. Ama arkadaşlar daha hile yani üşeniyorum arkadaşlar yapmaya hileyi. Sana aşkım bir de kimseyi sevemem oldu sebebim. Mesela motor falan ellemeyeceğim. Paralı araba vermem. Hayatta vermem. M sekiz. M sekiz miydi lan bu? Yok. Değil galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum arkadaşlar. Şu modifiyeli mi? Aynen modifiye. Bunu versem mi ya? Bunu vermem. Arkadaşlar Porsche. Yok ya. Düzgün bir araba verelim. Bu neydi? Ha. Bunu verelim arkadaşlar. Öyle kendim yaptım. Motoru falan var mı lan? Ama motor eklemem. Varmış. Bak varmış. Arkadaşlar yukarıdan D C bildirimi gelirse sıkıntı yapmayın zaten. Video ses gelmeyecek bence. Şimdi geçelim hemen o zaman. E, ben gireyim, ondan sonra geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Arabayı verelim. Bedava araba isteyen var mı? Aynen. Arkadaşlar inşallah böyle bir like atarsanız devamı gelir arkadaşlar.
Burger gel. Arkadaşlar. Ya hayır ya. Kral Efe. Arkadaşlar vereyim mi? Bak. Kibar. <laughs> Bilo. Beta. Allah. Oğlum. Arkadaşlar yazamıyorum. Ben bu adama vereceğim yani. Arabası falan da kötü zaten. Veriyorum direkt. Kardeşim araban hayırlı uğurlu olsun. İnşallah. Abone olursun. Kral Efe. Bak. Aram. Bir. Dur ama dur dur dur. Aa, arkadaşlar arabası buymuş. bir liraya sattım. Hayırlı olsun. Karşım. Yok. Kibar Bilo Beta abone ol. Arkadaşlar sizinle konuşamıyorum. Yorumlara da e, ne içerik çekmemi isterseniz yazın. Çekebilirim yani. Arkadaşlar ne verelim şimdi? Çocuklara verdik bunu. Kötü de araba vermek istemiyorum ama. Arkadaşlar bize de yetmiyor ki. Mesela şu kamera boşta duruyor, vereyim ben. Yani öyle bir şeyler yapmıştım da. Neyse bunu verebiliriz arkadaşlar. Çekilişlerimiz de olacak arkadaşlar. Abonelere özel. elli abonede bir tane ee, para çekilişi olacak. Oyun parası. Arkadaşlar on, yirmi milyon oyun parası olacak. Car Parking oyun parası.
Arkadaşlar. Bedava araba isteyen. Ama aynı sunucu ya. Bundan sonra bundan sonra başka. Oğlum kimse istemiyor mu? Bedava araba isteyen. Efe bu arada yeniden isterse vermem. Sana verdim. Başka biri ben. Bedava araba isteyen. Hayır. O gelsin vereyim. Arkadaşlar ben bir adamların arabasına bakayım şuradan, bak uyanıklık yapıyorum. Şöyle. Kötü olana vereceğim yani. Çok çok mesela Arda'ya verelim yani. bir lira Camaro. Hayırlı olsun Arda'cığım. Almadı mı? Arkadaşlar bir liraya beleş araba veriyorum. Adam almıyor. Neyse. Arkadaşlar biz başka map'e geçeyim. Ben geleyim. Evet giriyoruz arkadaşlar. Ah, şimdi ben o kayıt yapamam şimdi. Video çekiyorum. Evet. Berat abi. Bedava araba isteyen. Arkadaşlar ee, e, ne oluyor lan? Yok. Bedava e, arkadaşlar çekilişlere katılmak için ben D C e, şeyim koyacağım. D C sunucumu oluşturacağım arkadaşlar yakında. Oraya gelirsiniz, ben de size e, arabamı vereceğim işte. Paramı vereceğim. Arkadaşlar bu arada e, araba yerine de şeyi de verebilirim. Araba diyorum ya, para e, para yerine Ben ne dedim biliyor muyum ki ya? Çok saçma oldu. Bizim de konumuz nereden nereye? Oha beş yüz k. Almayacağım ama. Al, aldılar galiba. Arkadaşlar ben direkt şuraya satılığa koyayım bir liraya. Yok al. Arkadaşlar şuraya bir liraya koyarım. İçinden geçtim adamın. Ya oğlum ya çekilin ya. Allah'ın sizi seversiniz. Formula bir var. Allah'ım ya Rabbim ya, sinir ediyorlar bak. Çekil abicim, bir liraya vereyim. Bedava alan vardı inşallah. Aldılar. Arkadaşlar adamların arabası yok yani. Görüyorsunuz. Neyse çıkalım arkadaşlar. Son bir e, son bir araba daha hediye edeceğim. Bu sefer pahalı olsun biraz. Ama bize giriyor arkadaşlar. Ama G G ustasıyım yani. G G biliyorum. Ananı avradım, baga girdi. Arkadaşlar bir tane araba verelim. Kardeşlerimize güzel bir araba. Şarjım da bitiyormuş. Audi'miz var şurada bir tane. Bunu verelim. Yine masraftan kaçındık ha. Neyse arkadaşlar bunu verelim. G T yirmi Desert. Son arabamız. Bunu da verelim. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu arada offroad ekiple video gelmesini istiyorsanız bu, bu videoya e, iki like gelsin. Yani üç like gelirse de bu serinin devamı gelecek. Be böyle işte araç vereceğim. Aynı, aynı şeye girdim değil mi? İnşallah şeye gitmemiştir zengin olan birine. O ne lan, yirmi milyon mu? yirmi bir milyon. Abartmayın ya. Aynen aynı sunucuda bir tane adamı. Adamların ara kötü olan bir adama vereyim.
Mesela şunu, şu kötü mü? Formula bir varmış ne? Merve'de inanmıyorum ben. Mesela yanındaki kim o arkadaki? Merve. Sana hiç vermem. İnanmıyorum. Yine gider zengin birine veririm. Bak Lamborghini istek attı, kabul etmedim. Hızlı oyuncu. Bak arkadaşlar kimse yok da o yüzden hızlı oyuncuya veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Olmadı mı? Evet, son arabamızı da veriyoruz arkadaşlar. İnşallah verebilirsek, alırlarsa. Al hadi kardeşim. Oho arkadaşlar, ben birine vereceğim yani. Alan yok ya. Dur şurada yer açılmış. Arkadaşlar giriyorlar birbirine. Bak rastgele bir. Al ya lütfen al ya, yeter. Almadı ya. Arkadaşlar görüyor musunuz, adamlara bir liraya araba veriyorum, almıyorlar. Elimizde kalacak. Bu da almazsa çekilişle vereceğim. Heh, aldı. Merak, merak etmeyin arkadaşlar, ben size vereceğim. Paralı arabada vereceğim. Arkadaşlar e, çekiliş zaten olacak arkadaşlar. Offroad videosu çekmeyi düşünüyorum. Ya da bir şey içerik biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. Sizleri seviyorum. Bay bay.